Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü konumuz kitaplar ve küreler olacak. Şurada herhalde. Evet. Kahramanlar bölümündeki kitapların ve kürelerin ne işe yaradığını sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu kitaplar ve küreler, şuradaki kahramanlar bölümüne tıklarsanız buradaki kahramanların seviyelerini yükseltmek veya kahramanların beceri seviyesini yükseltmeye yaramaktadır. Mesela kitaplardan başlarsak eğer, kitaplar arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda 20 seviye bir tekeli Sinan'ımız var. Ben de seviyesi 20. Bu seviyeyi şuradaki geliştir kısmından yükseltebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 20 seviye, 21 seviye olmasına 5000 puan lazım. Ben de şu an 2 ve 3000 puan var. Yani 2 tane 1K'lık kitap basarsam gördüğünüz gibi arkadaşlar 21 seviyeye ulaşmış durumda. Mesela 22'ye 5250 puan ihtiyacımız varsa 2 tane 3K'lık kitaptan, yani mavi kitaptan basarsam gördüğünüz gibi 22 seviyeye ulaşmış durumda. Buradaki kitaplar gördüğünüz gibi kahraman XP parşömeni olarak geçmektedir. Buradaki kitaplar kahramanların seviyesini yükseltmeye yarar. Eğer kendinizi yormak istemiyorsanız şuradaki anında geliştir butonuna tıklayarak elinizdeki kitap miktarına göre kaç seviye yükseltebileceğinizi burada görürsünüz. Aynı şekilde arkadaşlar kürelerde bu kahramanların becerilerini geliştirmeye yaramaktadır. Buradaki beceriye tıklarsak ve yükselt dersek buradaki küreleri görürüz. Buradaki küreler de aynı seviye yükseltmedeki gibi ve seviye 10'da şu an seviye 11'e 7560 puana ihtiyacımız var. Yani ben 3 tane 3K'lık küre kullanırsam seviye 11'e ulaşmış olurum. Yine aynı şekilde eğer böyle yorulmak istemezseniz şuradaki anında geliştir butonuna tıklayarak ne kadar küreyle kaç seviyeye ulaşacağınızı görürsünüz. Bu kitap ve küreleri nasıl elde edebileceğimizi soracak olursanız eğer, kitaplar bizlere sığınaktan gelmektedir. Seviye 20 sığınak var. Şuradan işgal kazancına bakarsak gördüğünüz gibi arkadaşlar XP parşömeni vermektedir. XP parşömeni yani kahramanlarımızın seviyesini yükseltmeye yarayacak parşömendir. Kitapları sığınaklardan toplayabiliriz. Sığınaklardan. Küreleri ise yağmacılardan toplarız arkadaşlar. Yağmacılardan küre toplarız. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi seviye 14 yağmacı kesmişim. Küre vermiş. Standart beceri küresi. Bir tane seviye 35 keselim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar küre vermektedir. Seviye yükseldikçe küre sayısı da yükselir. Tabii ki de zaten bunlar sadece bu yağmacı ve sığınaklar sadece küre veya kitap değil, diğer kaynakları, XP'leri, savaş madalyalarını da verir. Yağmacılar küre vermektedir. Sığınaklar ise kitap vermektedir. Tekrar edecek olursak arkadaşlar, kahramanların kahraman seviyesini yükseltmek için geliştire tıklayıp kitapların buradaki XP parşömenini yani kitapları kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde kahramanın becerisini yükseltmek için de buradan yükselte tıkladığımızda, becerinin üstündeki yükselte tıkladığımızda küreleri görürüz. Burada da aynı şekilde beceri seviyesini yükseltmek için de küreleri kullanırız. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım yeni başlayan oyuncularımıza yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi oyunlar dilerim.